Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 2000 liralık dev bir BKM alışverişim ve yanına yayınevlerinden gelenlerin kargo açılımıyla geldim. Çok heyecanlıyım. Bu kargo yaklaşık 3 haftadır falan bekliyorum. Sadece bir kitabın tedariği çok geç olduğu için kargoda gecikti. Ama o tedarik edilir edilmez hemen verildi. Bu biraz da benim suçum. Çünkü ben tam siparişi bayram öncesi verdim. Doğal olarak o da gecikti. Ama geldi mi? Geldi. Mühim olan da bu, zaten acelesi de yoktu. Tabii ki hızlı geldiği zaman mutluluk veriyor mu? Veriyor. <sighs> Sürüp pat pat koymuşlar üstüne. Buralarda falan da pat pat dolu. Kargonun içi pat pat dolu resmen. Evet, bunları artık kullanırız bir şeyde. Şöyle bir ayraç koymuşlar. Şu babamın kitabı. Babam üniversitede akademisyen, işletme bölümünde ve o bakımdan finansla ilgili kitaplar alıyor kendine. Ekonomiyle ilgili kitap almasının sebebi bu. Bu da onun. Harry Potter film dehlizleri. Bunu çok heyecanla bekliyordum. Burada açmak ve bakmak da istiyorum. Bir tanesinin içine bakmak istiyorum. Bu hangisi? Ölüm Yadigarları mı? Allah Allah. Evet. Çok güzel. Of, her şey şöyle resimlerle anlatılmış. Bir de şöyle bir şey var. Hortkulukların olduğu. Çok güzel. Çok güzel. Evet, şuradan devam edelim. Jennifer McMahon'dan bir kitap. Korku seviyorsanız bakmanız gereken bir yazar olduğunu düşünüyorum. Ben çok seviyorum. Bu babamın. <laughs> Bir şey anlayamadım. Bu babamın. Evet, bunun ilk kitabını almıştım. Ama ikinci kitabı almadan okumak istemediğim için okumadım henüz. Bunun üçüncü kitabı da çıkacak diyorlar. Doğru mu bilmiyorum. Şu kitap da babamın kitabı. Şunları arkadaşlarıma hediye olarak aldım. Ben bu kitabı okurken çok çok beğenmiştim. 3 farklı coğrafyaya ait 3 kadının hayatını anlatıyor. Çok iyi. Bence bakmanız gerekiyor.
Şurada mangalarım var ama Death Note kaç bu? 4. Death Note 5. Şöyle Death Note 4, 5. 6'yı da aldım sanki ya. Buralarda bir yerdedir diye düşünüyorum. Sonrasında bu yazarın kalemini çok seviyorum. Böyle felsefik içerikli kitaplar okumayı seviyorsanız bence kesinlikle okumanız gereken bir yazar olduğunu düşünüyorum. İnsanı hem düşündürtüyor hem okutuyor. Bence çok iyi. Şunu kardeşime aldım İngilizce olarak. Baskısının güzelliğine bakar mısınız ya? Bana da bir koleksiyon kitabı oldu. Stephen King'den bir kitap, yabancı. Bu yazarı da çok seviyorum. Dini içerikli bir kitap, Harun Serkan Aktaş'ın. November'ı ne yapmak? Ortalamak mı? Neyse, anlamadım orasındaki yazıyı. <laughs> Çok iyi. Bunu ilk kitabını almıştım. İkincisi çıkacak diye henüz okumadım ve buna bir maraton videosu çekmeyi düşünüyorum. Zaten çok da isteniyor. Bu yazarın Gece Yarısı Kütüphanesi kitabını okumuştum ve çok beğenerek okumuştum. Artık diğer kitaplarını da okuma kararı aldım. Hepsini okuyacağım inşallah. Bunda şu an popüler olan kitaplarından biri galiba. Bakımdan aldım. Mehmet Yıldız'ın 10 sahabenin hayatını anlattığı kitap serisi. İncecik kitaplar bence okumak için ideal. Şimdi gelelim çekiliş kitaplarıma. 3 farklı platform için Instagram, TikTok ve YouTube için farklı farklı kitaplar aldım. Zeynep Sey'den Kazanırsak Kaybederiz serisi. Bunu nerede yapacağım henüz bilmiyorum ama Instagram'da yapmayacağım. Çünkü Instagram'da daha önce bunun çekilişini yaptım. TikTok ya da YouTube üzerinden. Şansınız var, seçebilirsiniz. Gençlik Serüveni Cep Boy. Çok tatlıymış bu kitaplar. Böyle düzgün. Şu şekilde. Düz böyle ama kutu terse dönüyor. Neyse öyle. Bir de Emre Gül'den bu seriyi aldım. Bu seriyi de imzalı diye aldım bu arada. Bakacağım hemen gerçekten imzalı mı? Çıkmıyordu. Evet. Evet arkadaşlar, imzalı.
Bunlar çekiliş kitaplarımız. İnşallah en kısa sürede gelecek çekilişimiz. Ve şimdi artık yayın evlerine geçiş yapabiliriz. Burada yığınla kitap oluştu. Bu Martı yayınlarından gelen kargo. Kitabı biliyorum. Zeynep Sey'in son çıkardığı kitap. Kutulu set olarak gelmiş. Ben kutulu set olarak beklemiyordum açıkçası. Buna da bir maraton yapmayı düşünüyorum. Kutu açılımını da o maraton videosunda yapacağım. Şu şekil. Şöyle birazcık gösterelim ama. Şöyle. Evet. Bu İthaki yayınlarından geldi. Allah. Kargo açmayı gerçekten çok çok seviyorum. Yani ayrı bir huzur veriyor. Ne kargosu olduğu önemli değil bu arada. <laughs> Açarken zevk aldığım gerçeği var. Allah'ını severseniz bu nasıl bir paket? İthaki yayınlarının kitaplarını seviyorum. Böyle farklı bir aurası var. Böyle Amber'de 9 Prens diye bir kitap. Konusu hakkında hiçbir fikrim yok. Türü hakkında hiçbir fikrim yok. Kitabı sizle birlikte görüyorum. Merak ettim. İnce hemencecik okunabilecek bir kitap. Bu Olimpos yayınlarından olması gerekiyor. Bunun içinde ne olduğunu biliyorum ama kitapların adını unuttum. Bir tanesinden eminim. <laughs> Bir tanesini hatırlıyorum da diğerini hatırlamıyorum pek. Aa, 3 tane kitap var. Ben 2 diye hatırlıyorum ama 3 doğru. Aralarından 2 tanesini çok merak ediyorum. 2 kitap diye hatırlıyorum. Sonra unuturum kitapları hiç ya. Ama o kadar zaman oldu ki. <laughs> Evet. Kadınlar Ülkesi kitabı merak ediyorum açıkçası. Çünkü içerisinde kadın var <laughs> kitabın adında. İncecik, bu da hemencecik okunabilecek bir kitap diye düşünüyorum. Dikenlerin Şehri. Aa, kenarların duruşa bakar mısınız? Vay, çok güzelmiş. Bu da inceymiş ya. Bu da hemen okunur. Hizmetçi, asıl bunu merak ediyorum. Çünkü bu benim tam terzim, gerilim türünde ve okuyan herkesten olumlu not alıyor. Hemen okumam lazım. Son kargomuza da gelelim. Bu da İthaki yayınlarından geldi. İthaki niye kargolarını ayrı ayrı gönderiyor? Ben henüz çözebilmiş değilim. Yani bir kargoda gönderse daha güzel olmaz mı? Bence daha güzel olur.
Allah'ım. Yani Aras Kargo da maşallah öyle bir paketliyor ki açana kadar illallah diyorum yani. Pandora'nın Küpü. Bu da mitoloji türünde galiba. Evet, Yunan mitlerini neden kadınları merkeze alarak yeniden anlatıyoruz ki? Mitoloji türünde bunu da merak ediyorum. Bu da incecik bir kitap. İncecik okunur. Evet, benim kargolarım bu kadar. Aralarında maraton gelmesini istediğiniz çekiliş kitapları hariç <laughs> kitaplar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.